Merhabalar, ben Yön Otomotiv Jeep Satış Danışmanı Huriye. Bugün sizlere Wrangler Rubicon'dan bahsedeceğiz. iki bin benzinli motor, iki yüz yetmiş iki beygir, dört yüz torkluk bu güç, fabrikasyon çıkışı off-road lastikli on yedi inç alüminyum alaşımlı jantları ile tırmanamayacağınız kaya yok. iki bin beş yüz yetmiş dört kilogram ağırlığı olan bu arazi aracı Z F sekiz ileri otomatik vitestir. Bizler de bugün size arazi vites kolundan bahsedeceğiz. Arazi vites kolunun üzerinde iki H, dört H Auto, dört H Part-Time, N ve dört L kademeleri bulunmaktadır. Kumanda kolu üzerinde iki tekerlekten ve dört tekerlekten çekişli olduğunu ifade eden High Low, hızlı ve yavaş sürüş modları bulunmaktadır. dört çarpı dört araçlar bazen on-road yollarda kullanabileceği için ihtiyaca göre dört çarpı iki ve dört çarpı dört geçişleri sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu segmente adını veren Wrangler ise tarihi mirasına sadık kalarak her türlü zorlu yol ile başa çıkabilmek için sürücünün kendisini kumanda edeceği şekilde tasarlanmaya devam etmektedir. Otomatik vites kolunun hemen sol tarafında bulunan arazi vites kolu olarak tarif edilen bu kol, araç altında bulunan dört çarpı dört transfer kutusundan doğrudan bağlıdır. iki H sürüş modunda araç sadece arka tekerleklerden itişli olarak hareket etmekte ve on-road'da tekerleklerin yola daha iyi tutunabileceği zemin koşullarında tercih edilmesi gereken bir moddur. Avantajları ise daha düşük yakıt tüketimi, daha sessiz ve dönüşlerde esnek bir sürüştür. dört H Auto sürüş modunda ise kar, çamur, kum gibi tekerleklerin daha iyi tutunamadığı zemin koşullarında kullanılır. Asfalt sürüş koşullarında güvenle kullanılabilecek bir moddur. iki H sürüş moduna göre daha iyi tutunma ve daha güvenli sürüş sağlar. dört H Part-Time sürüş modunda ise dört H Auto sürüş moduna göre farkı transfer kutusunu yani merkezi diferansiyeli kilitleyip ön ve arka şaftların aynı hızda dönmesini sağlar. Sürüşe sağladığı katkı ise tekerleklerin çok iyi tutunamadığı zeminde ön ya da arka tekerleklerden patinaj yaptığında merkezi diferansiyel kilitlendiği için zemine tutunabilen tekerleklerin dönerek aracı hareket ettirebilmesidir. Tekerleklerin yola iyi tutunabildiği asfalt ve benzeri on-road koşullarda bu sürüş modu tavsiye edilmez. N sürüş modu ise Wrangler'ın tekerleklerin yere temas ederek başka bir araç tarafından çekilerek götürülmesi esnasında vites kutusunun hasarlanmasını engellemek için kullanılan bir moddur. Şimdi ise size dört çarpı dört sürüş fonksiyon kumandalarını anlatacağız. Arka diferansiyel kilidi, ön ve arka diferansiyel kilidi, off olarak diferansiyel kilitlerini iptal etme tuşu. Sway bar ise viraj çubuğunu iptal etme ve devreye almaya yarar.
Diferansiyellerin görevi araçların dönüşleri sırasında döndüğü tarafa göre içeride kalan tekerleğin dışarıda kalan tekerleğe göre daha, daha yavaş dönme ihtiyacını karşılamak için tasarlanmıştır. Bu aslında fizik yasasının bir gereğidir. Şayet diferansiyel olmasaydı her iki tekerlek de aynı hızla dönmeye zorlanacak ve içte kalan tekerlek aynı hızla dönerek aracın yön vermesini zorlaştıracaktı. Kısacası konforlu, emniyetli bir dönüş olmayacaktı. Diferansiyel dönüşlerde tekerleklerin kendi ihtiyaçlarına göre dönme hızlarını paylaşmasına yarar. Rubicon'a özel diğer bir önemli fonksiyon da sway bar'dır. Ayrılıp bağlanabilen viraj demiri off-road sürüşlerde, özellikle kaya tırmanışlarında ön tekerleklerden birisi kayaya çıktığında viraj demirinin birlikte hareket ettirme isteği gereği diğer tekerlekte sanki kayaya çıkıyor gibi yerden yükselir. Ve bu teker yere basmadığı için üç tekerlekten çekişli hale gelir ve bu off-road disiplinine aykırıdır. Bu fonksiyon ile viraj demirini iptal ederek kaya tırmanışı off-road sürüşlerinde aracın tekerleklerinin daima yere basmasını, dengeli sürüşü ve motorun dönme enerjisini tüm tekerleklerden yola aktarmayı sağlar. iki H kullanım dışındaki tüm sürüş modlarında sway bar fonksiyonunu çalıştırabilirsiniz. Bir diğer önemli özellik ise yokuş iniş destek sistemidir. Zirve inişleri oldukça heyecanlı ve zorlayıcı olabiliyor. Dik eğimli engebeli arazilerde istikrarlı ve emniyetli iniş için size H D C sistemi yardımcı olmaktadır. Yokuş iniş destek sisteminde devreye girmesi için dört çarpı dört sürüş modu L modunda olmalıdır. bin dokuz yüz kırk bir yılından bu yana süregelen bu zamansız tasarım ve her modelinde göreceğiniz yedi oluk, hangi dikiz aynasından bakarsanız bakın bir Jeep'in geldiğini anlayacaksınız. Sizlere de bu duyguyu yaşatmak için Yön Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.